Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün
Evet, kimi görüyorum? ABEKidss'ten Asel.
bugün
Asel var, Emirhan var. Ne yapıyorsun Asel?
yaprak sarması.
Aa, sen sarabiliyor musun?
Hı hı.
Malzemelerimizi tanıtır mısın bize?
Bir tane tepsi, yaprak, yaprağın içi.
Evet. Evet. Kaşığın da senin gibi küçücükmüş minik şefim.
Ben küçük değilim.
Minik aşçı iş başında.
Ben küçük değilim.
Peki küçük olma Asel. Hadi bir sar da bakalım. Aa, kim varmış orada? Memleketten babaannemiz gelmiş. Babaanne.
Merhaba.
Merhaba demek ister misin bize?
Merhaba. Bak, gelin buyurun. Yaprak isteyenler. Burada yapraklarımız var. Köy, köy yapraklarımız.
Evet. Asel babaannesinden yaprak sarmasını öğreniyor değil mi?
Evet. Benim prensesim de belli. Aha sarıyor bak.
Evet, memleketten geldi babaannemiz.
Ha.
Bizlere yaprak sarıyor. Asel de babaannesiyle beraber yaprak sarmayı öğreniyor.
Ha, şunu sar koy. Hadi. Aferin bak benim kızıma maşallah ya. Ben öğreniyor benim kızım yaprak sarmasını. Yarın büyüyünce babaannem öğretti diyecek değil mi? Aferin. Hı.
Hadi Asel bir de sen sar. Minik parmaklarını görelim.
Dur. Hı. Hadi.
Ha, o da babaannem vermiş bana.
Dur dur. Dur. Hadi kapat. Kapat kızım. Aha, benim kızım bak. Ya belledi benim kızım yaprak sarmasını.
Evet Asel, hadi bakalım.
Hı. Aferin benim kızıma.
Evet Asel, ay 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 Asel minik parmaklarıyla yaprak sarıyor.
Hı.
Evet, Asel sardığın yaprağa bakmak istiyorum. Arkadaşlar siz de sarabiliyor musunuz?
Ya.
Sizler de seviyor musunuz?
Bak sevenler buraya zaten.
Evet, ABEKidss'ten Asel bazen yaprak sararken bizlere böyle yardım ediyor. Şimdi ne yapıyorsun Asel?
Yaprak saracağım.
Evet, hadi yaprağını koy bakalım tepsimize.
Bak Ayşe'nin ince ince kalem gibi yaprakları var.
Evet, hadi bakalım Asel.
Ben koyayım içine.
Heh, içine koy bakayım küçücük kaşığınla Asel. Aferin. Evet.
Ha? Şuraya koy.
Evet, evet, evet Asel çok güzel. Ay minik parmaklarıyla benim kızım yaprak sarıyor.
Tamam.
Hadi bakalım. Evet, evet. Babaannesi yardım ediyor.
Aferin. Ha?
Hmm, şimdi diğer köşesini. Ay, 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 ay. Çok güzel oluyor Asel.
Kapat kapat. Aferin. Şimdi sık kızım.
Heh, aferin benim kızım aynı babaannesi gibi yapıyor.
Ha? Aferin. Bak alkış kızıma. Ha?
Bravo Asel, bravo.
Ya yaprakçı çıktı benim kızım.
Evet, çok güzel. Hı, Emirhan.
Atom oyn.
Emirhan. Sen yaprak sarmıyor musun anneciğim?
Anne atom oynayacağım.
Evet. Emirhan. Emirhan bir merhaba der misin bize? Emirhan Efe. Efe. Emirhan selam vermemeyi tercih ediyor arkadaşlar. O tamamıyla kendi. Biz Asel'e bakalım. Asel yaprağını sarıyor. Evet. Sar Asel, sar Asel, sar. Ay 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 bir sürü yaprak sarıyor benim kızım öğrenmiş.
Anne.
Bravo.
Ha?
Hı.
Aferin.
Anne.
Evet. Hadi Asel, hadi Asel sar bakalım. Bir tane daha görmek istiyorum Asel.
Hı hı. Ay Asel bir de düzlüyorsun şey, e, yaprak sarmamızın harcını. Asel, yaprak sarmasına neler koyduk?
Önce yaprağı alıyoruz, sonra yaprağın içine yapıyoruz, sonra katlıyoruz, sıkıca sarıyoruz.
Evet, hadi bakalım. Nasıl, sevdin mi Asel?
Evet.
Aferin. Ay. Minik şefim benim. Minik şef iş başında.
Ben minik değilim.
Evet,
Miniksin canım.
Minik değilim.
Miniksin şekerim.
Değilim. Ben, ben ana sınıfına gitmiyorum.
Minik kızım benim.
Ha.
Peki ana sınıfına gidenler mi minik?
Evet. Enes gidiyor ana sınıfına.
Ama ana sınıfına giden minik arkadaşlarımız izleyince ne düşünürler acaba?
Enes gidiyor.
Enes minik mi?
<laughs>
Peki minik olmayan kızım.
Şimdi okulda.
Evet.
Yani.
Asel ne yapıyor? Yaprak sarıyor. Asel. Arkadaşlara bir bay bay diyebilirsin. Sen sevdin mi? Bay bay demeden önce söyle bakalım. Yaprak sarmayı sevdin mi?
Evet.
Eğlenceli mi?
Ha?
Yine sarmak ister misin?
Evet.
Hadi bakalım. Bir kere daha sar.
Evet.
Hadi bir tane daha sardığını görelim. Aferin. Evet.
Arkadaşlarım getirmiş bak.
Göster arkadaşlarına bir saniye. Evet arkadaşlar, Asel'in yaprağı. Evet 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 evet. Aha, Asel koydu oraya.
Aferin.
Kızıma bir alkış isterim.
Alkış yap, alkış.
Evet, babaannenizin de ellerine sağlık. Hadi bir bay bay diyelim arkadaşlara.
Bay bay. El salla.
Peki kanala abone olmayı unutmayın.
El salla, bay bay de.
Bildirimleri açmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın.
Ay, teşekkür ederiz. Hadi bir bay bay de arkadaşlara.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik bizden bu kadar.